Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. O Ramazan ayı ki insanları irşad için hak ile batılı ayıracak olan hidayet rehberi ve deliller halinde bulunan Kur'an-ı Kerim onda indirildi. Onun için sizden her kim bu aya şahit olursa onda oruç, oruç tutsun buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allahu Zülcelal bütün Müslümanlara bu ayın hakkını yerine getirmeyi, eda etmeyi nasip eylesin. Ramazan ayında bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi olması ve bu ayda ibadetlerin kat kat daha daha sevabının çok olması bu ayın önemini daha da arttırıyor. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem ateşinden azad olmaktır, kurtulmaktır buyuruyor. Kurtuluştur Ramazan ayı. Yani Ramazan ayı o kadar sevabı içinde o ayda yapılan ibadetlerin sevabı o kadar çoktur ki insanın amel defterini adeta dolduruyor. Ve o kadar dolduruyor ki insanı cehennemden kurtarıyor.
Böyle zamanlarda, zamanların arasında mukaddes olanlar, mukaddes olan zamanlar olması müminler için büyük bir fırsattır. Biz on bir ay boyunca ibadet ederken aralarda belli günler vardır. O belli günlerde ibadet ettiğimizde yine o günler bizim için bir fırsat ve müminler için e, özellikle ibadet konusunda ibadet, ibadetlerinin kat kat arttığı yine günler var. Ama bu günler ise tam otuz gün boyunca sürekli insan hangi dakikasında ibadet etse Allah Azze ve Celle onun sevabını fazlasıyla veriyor. Bu diğer aylara nazaran on bir ayın sultanı sayılıyor bu ay. Bu ayda insanlar aç kalarak bir alıştırma sürecine giriyor. Yani insan eğer Ramazan'ın hakkını tam bir şekilde yerine getirebilirse Allah Azze ve Celle zorlu bir şekilde insanoğlunu alıştırırken diğer zamanlarda, kolay olan zamanlarda daha rahat, daha kolay bir şekilde yine İslam'ın vecibelerini, müminin üzerinde özellikle diğer mümin kardeşlerine karşı olan o hukukuna riayet ederken, onlarla muamelede bulunurken, davranışları konusunda daha çok kolaylık çeker. Doğruyu yapma konusunda daha çok kolaylık çeker. Çünkü aç iken yapılan muameleler, aç iken yapılan o ibadetler tok ol, olurken yapmaktan daha zor olabilir. Zor olması da insanın alışmamış olmasındandır daha çok aslında. Bir de nefis azgındır. Nefis aç olmaya gelmiyor. Aç, ol, aç olduğu zaman hırçınlaşıyor. Ancak, ancak şöyle bir şey vardır. Allah Azze ve Celle böyle bir şeyi bize farz kılmışsa bunda farklı bir hikmet var. Nefis burada ilk başta hırçınlaşıyorsa, eğer sabırla onun üzerine gider, onu terbiye etmeye çalışırsan böyle mülayim bir hal almaya başlayacak.
O terbiye olmuş olacak. Nefis emmare sıfatındayken levvameye geçer, ondan sonra sıçramaya başlar, radiye merdiyeye kadar gidecektir Allah'ın izniyle. Çıkacaktır o makamlara. Nefis öyle bir şeydir. Yani her renge bürünebiliyor. Bu ay o kadar değerli, o kadar önemli bir aydır ki adeta bayram gibi sevinçle müminler arasında karşılanırken Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler bu ay geldiği zaman birbirlerini müjdelerlerdi. Ramazan ayı geliyor diye. Birbirlerine müjde verirlerdi. Ve bu ayda özellikle oruçlu iken iş sahibi olan insanların üzerine ayrıca toplumsal bir vazife düşüyor. O da şudur: İş sahibi bir insan kendi işçilerinin işini hafifletmesi, onun için cehennemden kurtulmasına sebep olacak kadar büyük bir sevap oluyor. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Eğer kişi diyor Ramazan ayında işi ağır olanlar en azından işçisinin diyor işini kolaylaştırırsa Allah Azze ve Celle onu, o kişi cehennemden kurtarır, cehennem azabından kurtarır buyuruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifinde Ramazan bereket ayıdır. Allah Azze ve Celle bu ayda günahları bağışlar ve duaları kabul eder. Bu ayın hakkını gözetin buyuruyor. Ancak cehenneme gidecek olan bu aydan, bu ayda rahmetten mahrum kalır buyuruyor. Nauzu billah. Yani bir insan eğer akıbeti cehennemlik ise nauzu billah, o kişi o kişi bu ayın rahmetinden mahrum kalır buyuruyor. Elhamdülillah Allah Azze ve Celle hepimize bu ayı idrak etmek için o teşebbüsü nasip ediyor. Bu bir başlangıçtır çünkü insan yola girmesi için adım atması gerekiyor, yürümesi lazım. Elhamdülillah biz de yürüdük bu yolda. Allah Azze ve Celle sonunda bize cehennemden azat olma beratını versin.
Rivayete göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün minbere çıkıyor. Birinci basamağa çıkınca amin diyor. Sonra ikinci basamağa çıkıyor, yine amin diyor. Sonra üçüncü basamağa çıkınca yine amin diyor. Daha sonra sahabe-i kirama dönüyor ve şöyle buyuruyor. Bana Cebrail geldi. Dedi ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, kim Ramazan'a erişir de bağışlanmazsa Allah onu ilahi rahmetinden uzaklaştırsın dedi. Ben de amin dedim. Bu şu demektir. Kısa kısa açıklayarak gidelim inşallah. Bu şu demektir. Bir insan Ramazan ayına erişir de tövbe etmezse, günahlarından pişman olmazsa, umursamazsa hiçbir şeyi, Allah Azze ve Celle de ona adeta gazap ediyor. Allah muhafaza. Nauzu billah. Allah Azze ve Celle hepimize tövbe-i nasuh nasip eylesin her zaman. Sonra Cebrail, kim ana babasına veya onlardan birine yetişir de cehenneme girerse Allah onu ilahi rahmetinden uzaklaştırsın dedi. Ben de amin dedim. Burada cehenneme girerse de maksat nedir? Yani o kişi anne ve babasına cehenneme girecek davranışlarda bulunursa, cehenneme girecek davranışlarda bulunursa Allah onu kendi rahmetinden uzaklaştırsın diye Cebrail aleyhisselam beddua, beddua ediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de amin diyor ona. Nauzu billah. Allahu Zülcelal hepimize anne ve babasının hakkını yerine getirenlerden eylesin hepimizi. Onların hakkını ödeyenlerden eylesin. Onların Allah ve Resulünün masiyeti olmaksızın olmaması kaydıyla onların emirlerini yerine getirmeyi nasip eylesin hepimize. Sonra yine Cebrail aleyhisselam, sen kimin yanında anılırsan da üzerine salavat getirmezse Allah onu rahmetinden uzaklaştırsın dedi. Ben de amin dedim buyuruyor. Nauzubillah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin adı, yani isim olarak Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, bu isim zikredildiği zaman bilerek diyelim, çünkü bilmeyerek olursa inşallah mazurdur veya unutarak olursa inşallah mazurdur unuttuğu zaman da. Bilerek salavat getirmezse Cebrail aleyhisselamın bu bedduasına maruz kalıyor. Nauzubillah. Allahu Zülcelal hiçbirimizi kendi rahmetinden uzak tutmasın. Hepimizi rahmetine daldırsın.
Allah Azze ve Celle bize bu ayı nasip etti. Bu bizim için büyük bir fırsattır. Bir sene boyunca işlenmiş olan günahların affına sebeptir bu gece, bu ay. Bu ayda yapılan ibadetler, çünkü her bir ibadet bir iyiliktir aynı zamanda, değil mi? Öyleyse o iyiliğin sevabı da eğer kat kat fazlaysa o zaman ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki her kötülükten sonra bir iyilik yap ki o kötülüğü silsin buyuruyor. O zaman burada bu ayda yaptığımız her iyilik önceki aylarda yaptığımız kötülükleri siliyordur inşallah. İşte bu ay bunun içinde büyük bir fırsattır. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh, radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim inanarak, sevabını da Allah azze ve celle'den umarak, ondan bekleyerek Ramazan ayında oruç tutarsa, bütün ayı oruç tutarsa, mazereti olanlar, hasta olanlar tabi ayrı, Allah onun günahlarını affeder buyuruyor. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem veriyor bu müjdeyi. Bir de bu ayda kısa kısa inşallah anlatmaya çalışıyorum ki Ramazan ayıdır, ibadet ayıdır. İbadete daha çok zaman ayırmak için. Bu ayda dışarıda, sağda solda, gündüz vaktinde olur ya, mazereti olduğu için oruç tutamayanlar olur. Hasta olduğu için oruç tutamayanlar olur. Bunların özellikle böyle insanların oruç tut, tutamıyorsa, bunların oruç tutanlara saygı duyması, o kişilerin de inşallah günahlarının affına, onların belki de vefat etmeden önce Allah Azze ve Celle'nin rahmet deryasına dalmasına sebep olur. Hatırlarsanız saygı ile ilgili Ebu Cehil ile Hazreti Ömer örneğini vermiştik bir zaman. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iki Ömer'in Amr'dı, şeyin ismi, Ebu Cehil'in ismi Amr idi. İki Ömer'den birisinin Müslüman olması için dua ediyor. Allah Azze ve Celle Hazreti Ömer'e o hidayet güneşini nasip ediyor. Ebu Cehil'e nasip etmiyor. Niçin?
Birçok hikmet vardır. Allah-u Zülcelal'in takdiridir, bilemeyiz. Ama görünüşe göre baktığımız zaman Hazreti Ömer kendi halinde bir insandı. Kendi işine bakıyordu. Ama Ebu Cehil ise İslam'la bizzat alay ederek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle alay ederek, onu hafife alarak, ona saygısızlık yaparak bir ömür geçiriyordu. Böyle bir hayat geçiriyordu o. Onun işi gücü böyle adeta sanki böyle inat ederek dalga geçmeye geçmek idi. Dolayısıyla o saygısızlığından dolayı Allah Azze ve Celle ona imanı nasip etmedi. İşte şimdi bir size bir kıssa anlatacağım. İnşallah bu herkes için büyük bir ders olur. Eğer yapamıyorsa da bir insan en azından saygılı olması belki kıyamet gününde onun affına vesile olur. Olur ya, insanın bir hareketi hiç belli olmaz yani bir hareketi bazen Allah'ın rahmetine, bazen Allah'ın gazabına sebep olabilir. Neuzubillah. Allah-u Zülcelal her hareketimizi, her fiilimizi kendi rahmetine sebep kılsın, vesile kılsın. Bağdat'ta bir mecusi yaşıyordu. Mecusiler çoktu. Ama olay bir kişinin üzerinde, bu kişinin oğluyla beraber Ramazan ayında caddede yürürken meydana geliyor. Bu mecusi oğluyla beraber giderken oğlu yolda yürürken yemek yiyor. <clears throat> Elinde bir şeyler yemeye başlıyor. Babası ise oğluna kızıyor. Diyor ki oğlum diyor, bizim diyor dinimizde her ne kadar Müslümanların ibadetlerine karşı, onların değerlerine karşı, mukaddesatlarına karşı saygı göstermek yoksa da ama göstermemiz lazım diyor. Onların Ramazan ayına hürmet etmemiz lazım diyor. Ve bu şekilde oğluna çıkışıp ona engel olmaya çalışıyor. Bir süre geçtikten sonra bu mecusi ölüyor. Daha sonra bir salih kimselerden birisi bunu rüyasında görüyor. Bakıyor ki cennettedir. Bir mecusi nasıl cennete olabilir? Değil mi? Cennete girebilmek için iman şarttır. Allah Azze ve Celle bunu cennetine koymuşsa bir hikmeti vardır ama. Soruyor ona, diyor ki sen mecusi değil miydin diyor. Sen nasıl cennete girdin? O da diyor ki evet mecusi idim ama yaptığım bir hareket Allah Azze ve Celle'nin çok hoşuna gitti ve daha dünyadan ayrılmadan ben daha hayattayken Allah Azze ve Celle bana İslam dinini, imanı nasip etti.
Yani o mecusi olarak gitmedi öbür tarafa. Allah Azze ve Celle o daha buradayken onu daha huzuruna almadan önce o kişi Allah Azze ve Celle'nin emir kıldığı bir şeye saygı gösterdiği için Allah Azze ve Celle onu huzuruna almadan ona imanı nasip etti. Onu temizledi ki temiz bir şekilde cennete girebilsin diye. O salih olan zat, rüyayı gören zat da diyor ki peki Allah Azze ve Celle'nin hoşuna giden şey neydi? Diyor ki benim oğlum Ramazan ayında çarşıda yemek yemişti. Ramazan ayına olan hürmetimden dolayı bu olay benim çok zoruma gitti diyor. Onun yemek yemesi bana çok ağır geldi ve onu azarladım. Yaptığım bu hareket de Allah-u Zülcelal'in çok hoşuna gitti. Ben ölmeden önce bana gayipten iman et ve Müslüman ol diye bir ses, bir nida geldi diyor. Ve ben de o esnada diyor iman ettim ve Müslüman oldum elhamdülillah. Allah-u Zülcelal de benim bütün günahlarımı affetti ve imanlı olarak dünyadan ayrıldım. İnsan bir kafir iman ettiği zaman geçmiş bütün günahları affolunuyor. Hiçbir günah işlememiş gibi. Yeni doğan bir çocuk nasıl masum, nasıl tertemizse yeni iman etmiş bir insan da böyledir. Allah Azze ve Celle mecusi olan, iman etmemiş olan birisinin bu saygısından dolayı ona imanı nasip ediyorsa, imanlı olan bir insana neler nasip eder? İmanlı olan bir insan Allah Azze ve Celle'nin hoşuna giden bir şey yaparsa, onun emirlerine saygılı davranırsa Allah Azze ve Celle cennetinde neler neler ikram eder. Onun için biz her zaman Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehilerini yerine getirirken en güzel şekilde edebimizi koruyarak ne kadar edebli yapabiliyorsak yapmaya çalışalım. Ona karşı ne kadar saygılı olabiliyorsak saygılı olalım. Onun hatırı için, onun hatırı için bir şeyden uzak durmamız gerekiyorsa uzak duralım. O zaman Allah Azze ve Celle o mecusiye verdiğinin bin katını sana verecektir. Çünkü sen zaten iman etmişsin. Sen zaten onun sevdiği bir kulsun. O imanından dolayı, o nurdan dolayı, o imanın nuru zaten seni kurtarmış. Ama Allah Azze ve Celle'nin rahmetine girmek için, azaptan tamamen kurtulmak için İnsan yapması gerekeni tam harfiyen yerine getirdiğinde Allah Azze ve Celle o kişiye rahmetiyle muamele eder. Oruç tuttuğumuz zaman sadece mesele açlık değildir. Bu açlıkla biz neler yapmamız gerekiyor, neden uzak durmamız gerekiyorsa onun terbiyesidir aslında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İyi dikkat edelim buraya. Çok oruçlular vardır ki onların orucundan onlara susuzluktan başka bir şey yoktur ve açlıktan başka bir şey yok. Sadece aç ve susuz kalıyor yani. Nice oruçlular vardır ki onların orucundan onlara susuzluktan başka bir şey yoktur. Çünkü oruç tutuyor ama gündüz, fakat onun gıybetini yapıyor, öbürüne haset ediyor, öbürünü kıskanıyor, kalkıp öbürüne kin besliyor, küfür ediyor ona, laf atıyor ona, onun hakkına giriyor, onun bütün sevabını alıyor. Allah Azze ve Celle hiçbirimizin aç kalmasına muhtaç değildir. O bizi aç bırakıyorsa terbiye olmamız içindir. Birçok hikmetleri vardır. Hiç bilmesek bile sadece Allah Azze ve Celle emretti diye yapmamız yeterlidir. O hikmetleri kendiliğinden bizim kalbimizde, hayatımızda her, her yerde inkişaf edecektir Allah'ın izniyle. O kendini gösterecektir. Hatta o kadar sabrı öğreten bir şeydir ki bu oruç. Diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor birileri diyor size sataştı diyelim. Sen oruçlusun. Ona diyor ki üç defa ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum de diyor. Yani bir aslında burada iki nokta var. Birincisi, siz kendinize telkin ediyorsunuz aslında. Diyorsunuz ki ben oruçluyum, bu kişiyle uğraşamam, onunla cedelleşemem, onunla mücadele edip onunla kavgaya giremem. Bu bana olmaz mı? Hem bana yakışmaz hem belki onun kul hakkına girebilirim. Oruçlu olduğum için bunu yapmamam lazım. Kendine telkin ediyorsun birincisi. İkincisi ise o kişiyi uyarıyorsun. Bak diyorsun ben oruçluyum. Oruçlu olan bir kimseye karşı en azından saygılı ol ve oruçlu olan bir kimseyi de kendinle günaha sokma. Dolayısıyla iki tarafa da bir uyarıdır. Yani o kadar terbiye edici bir tarafları var ki o orucun. Her halükarda mümin bunu uyguladığı zaman onun ruhuna sirayet ettiği gibi onun zahiri hayatına da sirayet edecektir. Her tarafında o güzelliklerini, o canlı, canlılığını Allah'ın izniyle inkişaf ettirecektir. Allahu Zülcelal hepimize orucun hakkını yerine getirmeyi nasip etsin. Bizi sabırlı kullarından eylesin. Bizi nefsimize teslim etmesin. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Hepimizi bu dünyada böyle beraber kıldığı gibi cennette de beraber kılsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebi'il ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.